II. Mehmet 16 yaşında tahta çıktı. Genç yaşına rağmen büyük bir liderlik sergiledi. İstanbul'u fethederek tarihe damgasını vurdu. Bu fetih sadece bir şehir alışı değil, bir çağın kapanıp diğerinin açılmasıydı. 1453 yılında İstanbul'un düşmesiyle birlikte Bizans İmparatorluğu sona erdi. Padişah savaş taktikleriyle düşmanlarını şaşırttı. Devasa toplar yaptırarak surları yıktı. Bu, askeri dehaletinin bir göstergesiydi. Genç yaşta böyle bir sorumluluk almak kolay değildi. Ancak II. Mehmet, akıllı stratejileri ve cesaretiyle bunu başardı. Fetih sonrası İstanbul'u bir kültür merkezi haline getirdi. Sanata ve bilime büyük destek verdi. Ayasofya'yı camiye dönüştürerek şehrin simgesi haline getirdi. II. Mehmet sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Onun hikayesi azmin ve kararlılığın sembolüdür. Genç yaşta büyük işler başarmak mümkün mü? II. Mehmet'in hayatı bu sorunun cevabını veriyor. O, tarihin en etkili padişahlarından biri olarak anılmayı hak ediyor. Takip et ve efsanevi Türkleri kaçırma.